Arkadaşlar bugün hamsterıma e, bir şeyler vereceğiz. Yanına nasıl bunu koyuyor bakacağız. Hamster. Al. Bu arada adı Hems. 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 Meow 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 meow. At nasıl yiyor? At bakayım. <laughs> Bunu istemiyorum. Dolabıma koyacağım. Bunu ben dolabıma koyacağım. Dur. O insin de bak. Arkadaşlar korkuyor şu an. İnemiyor. Hamsterım korkuyor. İnemiyor. Kendisi kaçmaya bayılır ama bir kere biz gece uyurken kafesinden kaçmıştı. Biz onu bulmuştuk ama ben onun demirini esnetmiştim kaçsın diye. Bize bir eğlence olmuştu bir kere. O yüzden ben yine bize bir eğlence yapmak istedim. Yarın da babam buldu onu balkonda. Şu aralıktan geçmiş de orada aralık yok. Sızıp geçmiş. <laughs> Kız geri gel, niye gelmiyorsun? Merhabalar. Görüşürüz.